Vallahi yollarımız hoş oluyor. Allah razı olsun devletimizden. Yani memnunuz.
Çok güzel yollar oldu. Allah razı olsun. Haliliye Belediyesi'ne Allah razı olsun. Yollarımızı yaptı. Çok teşekkür ederiz. Eskiden çamurdu. Şimdi iyi oldu. Allah razı olsun.
Belediye başkanımızdan, Haliliye Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Süper bir hizmet yapılıyor. Memnunuz. Yani inşallah bu hizmetlerin devamı gelir. Allah onu başımızdan da eksik etmesin. Mükemmel bir hizmet. Elemanları, iş e, makinaları yani çok güzel. Yani biz Mamuca muhtarı olarak kendilerinden çok memnunuz. Ee, daha da devam edecek inşallah. Hizmetler süperdir yani.
Ee, Çamurdan biz geçiremiyoruz yol. Allah razı olsun bu belediye bizim yolumuzu yapıyor. Çocukların servisi çıkmıyor. Batıyor çamurda. Ee, Başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu on on beş yıldır böyle yolumuz. Servis bize gelemiyor işte.
Belediye başvurduk. Onlar da bizim yolumuzu yapıyorlar. Çok teşekkür ederim.
Vallahi Allah razı olsun belediyemizden, Haliliye Belediye Başkanı'ndan. Yolumuz çamurdan çıkılmıyor. Okul servisimiz perişan halde. Her gün çocuklar e, servis gelemiyor. Çocuklar da okula gelemiyor. Çamurlu yoldan dolayı biz e, Haliliye Belediyesi'ne müracaat ettik. Yolumuzu yapıyorlar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun belediyemizden.